Merhaba çocuklar. Ben sizi bugün Ereniko ile LEGO DREAMZ yarışı. Şuna bakın. Yarışçımız bakın. Mateo ve Zebra. Zebra. Karşımızda Oz, Cooper ve kamyonda Mateo. Sürücüler yerlerinizi alın. 3. Mateo yerini aldı. Ve 5, 4, 3, 2, 1, başla! Mateo önde. Silahla planını çıkarttı ve gol tuttu, kamyon saldırdı. Ama şuna bakın. Oz ve Cooper ve üçlü Silva güçlü bir ve Zebra yere düştü. Ama hem de Google hem de Titanium keçi süvari keçilerini havaya kaldırdı ve gitmeye başladı. Ama bu da ne? Mateo pes etmedi. Mateo ve Zebra bir şey yapacak. Görünüşe göre Tuğba'ya çarptı. Ardından Zıplak da vurdu silahla. Ve kazanan geri sayım bitmesine az kaldı. Mateo kazandı. Videoma abone ol.